Merhaba gençler, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Matsev Yayınları Öğreniyorum serisi üçgenin yardımcı elemanlarında yükseklik konusuyla dersimize devam edelim. Sevgili gençler, konumuza başlamadan önce Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, öncelikle üçgende yükseklikle ilgili şöyle bilgilerimizi okuyarak videomuza başlayalım. Evet, üçgenin herhangi bir köşesinden karşısındaki kenara veya kenarın uzantısına dik çizilen doğru parçasına o kenara ait yükseklik diyoruz ve küçük h harfiyle evet göstermiş oluyoruz. Sevgili gençler, ne yapıyoruz? Bir köşeden karşı köşeye, bir köşeden karşı kenara veya kenarın uzantısına çizdiğimiz doğru parçasına yükseklik adını veriyoruz. Sevgili gençler, üçgende açılarına göre üç tane üçgenimiz vardı ve bunlara göre de evet yükseklikler değişik yerlerde kesişecek diyelim. Evet, ilk inceleyeceğimiz dar açılı üçgende. Şimdi A B kenarına ait yükseklik gençler bakın buradaki D C'dir. B C kenarına yükseklik A F'dir ve A C kenarına yükse-, ait yükseklik de B E kenarıdır. Ve gördüğünüz gibi bunlar üçgenin iç bölgesinde kesişirler diyoruz. Ve kesiştikleri yerleri gençler diklik merkezi adını veriyoruz. Geldik dik açılı üçgene. Dik açılı üçgende dik kenarlar zaten birbirinin yüksekliğiydi. Yani burada R S'nin yüksekliği P R'dir. P R'nin yüksekliği S R'dir veya R S'dir. Yani işte P S'nin yüksekliği de R köşesinden indirdiğimiz dik doğru parçası buradaki P T'dir. Bakın bunlar gençler nerede kesişiyor? Bakın P R, evet R S ve buradaki P S'ye ait yükseklik gördüğünüz gibi dik köşede kesişirler diyoruz. Evet, üçgenin dik köşesinde kesişiyorsa evet gençler bu evet, veya üçgenin herhangi bir köşesinde kesişiyorsa o köşe dik köşe anlamına, yani doksan derece geldi, doksan derece oldu anlamına gelir, gelir diyelim. Peki geniş açılı üçgene baktığımız zaman gençler, geniş açılı üçgende burada sevgili gençler K M'ye ait yükseklik, bakın buradan çizdiğimiz bu doğru parçası. Evet, buradaki evet K L M, L M kenara ait yükseklik gençler K'den çizdiğimiz bakın bu doğru parçası. K L'ye ait yükseklik de M'den çizdiğimiz M Z'dir. Gençler bakın bunları şöyle devam ettirdiğimizi düşünürsek gördüğünüz gibi burada K köşesinde kesişirler. Yani üçgenin dış bölgesinde kesişirler diyeceğiz. Evet, devam edelim. Şöyle ilk etkinliğimize baktığımız zaman aşağıdaki kareli zeminde, e, zemin üzerinde verilen üçgenlerin tüm kenarlarına ait yükseklikleri çizerek yüksekliğin kesiştiği noktayı gösteriniz diyor. İşte burada B ile C'nin bakın yüksekliğini çizmek için A'dan indirdiğimiz dik doğru parçası yüksekliktir diyeceğim.
Bu B C'ye ait yükseklik. Daha sonra devam edecek olursak, evet, A B'ye ait yükseklik için evet, yaklaşık gençler bu şekilde yüksekliği çizelim. Evet, A C'ye ait yüksekliği de buradan çizdiğim zaman evet, kesiştikleri yer gençler bakın buradaki evet, diklik merkezi üçgenimizin merkezinde, yani içinde yer alır diyoruz. İç bölgesinde yer alır. Diklik merkez dedik. Şimdi dik açılı üçgene geldiğim zaman D F'nin yüksekliği E F'dir. Bakın şu bizim buradaki yüksekliğimiz. Evet, E F'ye ait yükseklik gençler gördüğünüz gibi D F'dir. Bir de D E'nin yüksekliği için buradan çizdiğimiz doğru parçası yüksekliktir diye gösterelim. Ve bunlar gördüğünüz üzere dik köşede kesişirler diyoruz. Evet, dik köşede kesişmesi sevgili gençler bu ne demektir? Bu dik açılı bir üçgendir demektir. Evet, devam edelim sevgili gençler. Evet, hatta burada ne yapalım? Şu kesiştiği yerleri de şöyle yuvarlak içine aldığımızı belirtelim. Bir sonraki etkinliğimize bakalım. Evet, geniş açılı bir üçgen görüyorum. Burada gençler L M'nin yüksekliği için K'den indirdiğimiz dik doğru parçasını öncelikle yükseklik olarak gösterelim. Bakın burası yüksekliğimiz. Daha sonra L M'ye ait yüksekliği gösterdik. Şimdi K M'ye ait yükseklik için bakın şöyle K M'nin uzantısına evet, bir yükseklik çizmiş oluyorum. Daha sonra gençler burada L K'nin yüksekliğini de buradan çizdiğim zaman sevgili gençler bunları şöyle uzattığımızı düşünelim. Evet, gördüğünüz gibi geniş açılı üçgende yükseklikler gençler şunun yükseklik olduğunu söylüyoruz. Yükseklikler üçgenin dış bölgesinde kesişirler diyoruz. Evet. Şimdi gençler buradaki Ç'deki evet öncelikle R'den bir doğru parçası çizelim. Yani P S'nin yüksekliğini çizmiş olalım. Daha sonra P R'ye indirirsek gençler şöyle. Daha sonra buradan şöyle doksan dereceleri geçirelim. Ve bunları şöyle doksan derece olduğunu gösteriyorum. Ve kesiştikleri nokta üçgenimizin iç bölgesinde yer alır diyoruz. Evet, devam edelim. Bir sonraki etkinliğimize bakalım. Evet, e, sevgili gençler üçgende özel durumları şöyle bir inceleyelim öncelikle. Evet, öncelikle ikizkenar üçgene baktığımız zaman eş olmayan açıdan karşı kenara çizilen yükseklik aynı zamanda açıortay ve kenarortaydır. Yani işte ikiz olmayan kenara ait yükseklik, evet yani ikiz olmayan kenara ait yükseklik hem kenarortaydır hem de yüksekliktir hem de açıortaydır diyoruz.
Evet. Eşkenar üçgende gençler burada herhangi bir kenara ait açıortay aynı zamanda yükseklik ve kenar ortaydır. Evet, ikiz kenarda sadece ikiz olmayan kenara ait yükseklik, açıortay ve kenar ortaydı. Ama eşkenar üçgende bakın tüm kenarlara ait yükseklikler aynı zamanda açıortay. Bakın bunlar açıortaydır, aynı zamanda yüksekliktir ve aynı zamanda gördüğünüz üzere kenar ortaydır diyeceğiz. Evet, üçüncü özel durumda da gençler bir dik üçgende dik, dik açının karşısındaki kenara ait kenar ortay uzunluğu bu e, kenarın yarısı kadardır diyoruz. Bakın dik köşeden çizilen doğru parçası, yani buradaki B D kenar ortay olduğu için bakın bu B D de bunlara eşittir deriz. Yani burada gençler kuralımız evet aklımızda kalsın diyerek muhteşem üçlü kuralından bahsediyoruz gençler. Şartım ne gençler? Dik köşeden çıkan doğru parçası kenar ortaysa bu da aynı zamanda üç parça burada birbirine eşittir diyeceğiz. Evet, devam edelim. Evet, birinci sorumuzda aşağıdaki üçgenlerde istenen açı ölçülerini ya da kenar uzunluklarını bulunuz diyor. Şimdi gençler bakın burada bir yükseklik gördüm. Aynı zamanda kenar ortay gördüm. O halde K N aynı zamanda açı ortaydır diyoruz. O halde benden istediği N K M, bakın soru işareti gösterilen açı ölçüsü de kırk derecedir deriz. Evet, B'ye geldiğim zaman gençler bakın burada açı ortayı görüyorum. Aynı zamanda yükseklik gördüğümüz için gençler burada bu tabanlar da birbirine eşittir. Sevgili gençler bakın buradaki taban açıları evet otuz otuz daha altmış yaptım. yüz seksenden altmışı çıkartırsam bunlar evet birbirine eşittir demiştik. yüz seksenden altmışı çıkartırsam geriye yüz yirmi kaldı. yüz yirmiyi ikiye bölersek taban açılarında altmışar derece olduğunu görüyorum. Gençler tepe açısı altmış dereceydi. Tabanları da altmış derece olduğu için bu üçgenimiz eşkenar bir üçgen oldu. O halde bir kenarımız on dört ise B C uzunluğu da on dörttür. O halde D C'yi bulmak için on dördü ikiye bölersek D C uzunluğu yedi santimetre olur deriz. Bakın şuralar yedişer santimetre. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim. E, C'deki soruya baktığımız zaman P T'nin uzunluğunu istiyor gençler. Sevgili gençler dik köşeden çıktığı için bakın burada muhteşem üçlü kuralından bahsedeceğim. Evet, kenar ortay olduğunu gördük. O halde burası yirmi ise bu kenarlarımız on santimetre, burası on santimetredir ve P T uzunluğu on santimetre olur diyoruz. E, C'ye geldiğim zaman gençler bakın burada açı ortayı görüyorum. Kenar ortayı gördük. O halde burası aynı zamanda yüksekliktir diyoruz. Yani doksan derecedir. Benden D B C açısını istedi. Bakın bu açı için buraya doksan derece dedim. Evet, doksan ile otuz ikiyi toplayacağım.
yüz yirmi iki derece. yüz seksenden yüz yirmi ikiyi çıkartırsam, evet, bizden istenen açının ölçüsü elli sekiz derecedir diyeceğiz. Evet, D'deki son etkinliğimize baktığımız zaman bakın açıortay gördüm, yükseklik gördüm. O halde bunlar kenar ortaydır. Yani burası altı santimetresi, burası altı santimetre. Gerçi hem açıortay hem yükseklik hem de kenar ortay olduğu için bu üçgenimiz evet ikizkenar üçgendir deriz. Buraya da on üç santimetre dedim. Bakın on üç artı on üç artı evet, K M uzunluğu da altı, altı daha on iki idi. Şimdi bunları toplarsam yirmi, on üç, on iki daha yirmi beş, on üç daha otuz sekiz santimetre olur. Sorumuzun yanıtı diyoruz. Evet sevgili gençler, bu etkinliğimizde dersimi burada bitiriyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.